O Vahit denen herifin istediği de bu zaten. Benim böyle bir yerde tıkılı kalmamı istiyor. Sizi de dışarıda tek tek avlamak istiyor. Anladınız mı?
Kimsin lan sen?
İn lan aşağı! İn aşağı!
Benim hakkım olan annenin üzerine konduğu o şirket. Sizin hakkınız olan şey ise huzur. Benim olanı bana ver. Ben de Ertan'ı alıp sonsuza dek hayatınızdan çıkıp gideyim. Bu arada Zeynep, annen ve baban hak ettikleri yerde olacaklar.
Vahit'e katılacağım hiç aklıma gelmezdi ama o haklı. Ben artık huzur istiyorum Fatih. Başka hiçbir şey değil. Sana söylemem gereken bir şey var.
Aşk Yeniden yeni bölümüyle Salı akşamı Fox'ta.